Terazi burçları, Kasım ayında kariyeriniz yükselişte, kariyer hayatında çok büyük başarılar yaşayabileceksiniz. Bununla ilgili adımları atacaksınız ve zaten sizin uzun zamandır, özellikle de on iki yıldır yaşamış olduğunuz bir tıkanıklık var, git gel durumu var. Bununla ilgili bir açılım almaya başlayacağınız bir ay ve bu e, Nisan iki bin yirmi altıdan sonra tamamen e, bir yükselişe geçecek ve zirve yapacak. O yüzden iyi değerlendirin. Şu anda alacağınız kararlar ve atacağınız adımlar çok önemli. Ve İkizler Burcu biri ile ilgili yollarınızı ayırabilirsiniz. Daha doğrusu İkizler Burcu biri ile ilgili yaşayacağınız sorunlar ya da sıkıntılardan dolayı yollarınızı ayırabilirsiniz. O yüzden dikkatli olmalısınız. Eğer yollarınızı ayırmak istemiyorsanız tedbirli olmalısınız. Ve Boğa ve Koç burcu biri ile ilgili de yaşanabilecek maddi sorunlar var. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şimdi bu ay evet genel olarak bir yükselişe gireceğimiz, düzenlemeler yapacağımız bir sürecimiz var ama dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü maddi stres ve anlaşmazlıklar yaşayabiliriz. Ee, hani imza atmak ve büyük alışverişler yapmak için çok uygun bir ay değil Kasım ayı sevgili teraziler. Sadece plan yapın, karar verin, ufak ufak adımlarınızı atın. Daha sonrasında zaten Rabbim sizlere yürü ya kulum diyecek.
Peki bu dönemde e, yapacağımız işler ya da alacağımız kararlar ne kadar önemli olacak, ne kadar bizim hayatımızı etkileyecek?
on iki yıl kadar hayatınızı etkileyecek. Çünkü şu anda alacağınız kararlar özellikle Nisan iki bin yirmi altıdan sonra on iki, on iki yıl boyunca alanınızda olacak ve dolayısıyla yükselişe gidebilecek çok güzel bir potansiyeliniz varken alın kararlarınızı ama güzel kararlar alın, doğru kararlar alın, inatla almayın. Öfkeyle kalkarsanız zararlı oturursunuz. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. iki bin on bir yılındaki döngülerinizi deneyimleyeceksiniz. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Bunları neden söylüyorum? Çünkü bilinçaltınızda neyi kaydederseniz, geçmişte döngülerinizde, alanınızda neler varsa o döngüleri tekrar eden bir durum söz konusu oluyor. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Eğer kötüyü bilirsek ve önlem alırsak, tedbir alırsak, şimdiki aklım olsaydı bunu yapardım ya da yapmazdım dediğiniz şekilde ilerlerseniz aslında sizin için çok daha hayırlı olur. Bilmek ve farkında olmak bu işin aslında en temel kuralı ya da ilk adımı diyebiliriz. Bunu yaptığınızda hayatınızdaki her şeyi değiştirebilirsiniz. Buna yürekten inanabilirsiniz. iki bin on bir iki bin iki yılındaki döngülerimizi tekrar edeceğiz ama buradaki etkiler bizim biraz daha kariyer ve para alanımızı ya da değer duygumuzu ilgilendiren alanlarda. Değersizlik hissettiğimiz durumlarla tekrardan karşı karşıya kalabiliriz. Parasal olarak dikkat etmezsek, eğer mantıklı hareket etmezsek kayıplar yaşayabiliriz. Yani çok dikkatli olmamız gerekiyor ve herkese güvenmememiz gerekiyor. Tarçın ve kahve tonlarında evinizde eşyalarınız varsa, bu renkte araç kullanıyorsanız kazalar, arızalar ve olumsuzluklara açıksınız. Ve kapı numarasında, daire numarasında ya da araç plakasında iki geçiyorsa yine dikkatli olmalısınız. Çünkü burada da yine sıkıntı ve problemler olabilir sevgili teraziler.
Baktığımız zaman e, burada aslında bir de babayla ilgili, e, baba tarafıyla ilgili olan noktalarda yaşayacağımız bir takım e, sert açılar var. Yani bu ne demek? Baba figürü olan kişilerle ilgili yaşanabilecek bir takım sıkıntıların olduğunu, e, bu sıkıntılarla mücadele etmemiz gerektiğini, onlara çok fazla zaman ayırmamız gerektiğini gösteriyor. Dikkatli olmalısınız. Neden dikkatli olmalısınız? Daha sonrasında hani e, bazı şeyleri yaşadığınızda pişman olmamak adına. Yani yapmak istediğiniz bir şey varsa yapın. Ee, örnek veriyorum, küs olduğunuz birisi varsa gidin barışın. Affedemediğiniz birisi varsa affedin ve yüklerinizden kurtulun. Ve bu ay sağlıkla ilgili olan noktada e, idrar yolu, üreme organları ve aynı zamanda bağırsaklarla ilgili şikayetler yaşayabiliriz. Sağlığımızı da bu anlamda korumamız çok önemli sevgili teraziler.